Herkese merhabalar. Sevgili Yeşil Yatırım hissedarları. Öncelikle bu videomu izledikten sonra abone olursanız herkese müteşekkir kalırım. Daha önceden bedelli sermaye artırımına giden Kent olsun, Taze Kurt olsun büyük bir tavan serisinden sonra artık şimdiki bedelli sermaye artırımlarında fazla rağbet görmüyor ve yatırımcılar fazla kar üzerinde bedelli sermaye artırımına girmiyorlar. Ben ilk Yeşil Yatırım'ın %3603'lük bedelli sermaye artırımı olacağını duyduğumda 200'lerde falandı. Daha sonra 250'lere çıktı. Şu an 150'lerde, 140'larda, 1 Eylül'de 15'lerde, 16'lardan 250'lere çıktı. Ben ilk duyduğumda 200'lerde falandı. Şu anda geri düşüşlere geçti. 140'lara falan geçti. Bir kere o videomda 4 hanelere çıkabileceğini söylemiştim. Aynı diğer bedelli sermaye artırımdaki hisselerin ilerleyişinin bir benzerinde olabileceğini, gerçekleşebileceğini. Şimdi Yeşil Yatırım'ın 3603 gibi bir %3603 gibi bir sermaye artırımına gitmesi gerçekten tarihi bir bedelli sermaye artırımı. Bunun bize ne gibi faydaları olabilir? Tabii sermayesi yüksek olarak bayağı bir para girdisi olacağı kesin Yeşil Yatırım'a. Fakat hissede bizim de faydamız olacak. Bir kere bir rüçhan, bize vereceği bir rüçhan 36 lot olacak. Yani kaçtan bölüneceğini bilmiyoruz ama tahminen 200'de bölünse, yani olasılık diyorum 200'de bölünse bize vereceği bir rüçhan 36 lot edecek. 36 çarpı 200 bayağı bir getiri olur. Yani bir rüçhan bize 10 rüçhan verse 10 çarpı 36 360 lot olacak. Bu da kaçtan bölündüğünden çarparsak bayağı bir meblağ eder. Yani bir rüçhanın 36 lot etmesi 1 TL'den alacağımız 1 TL'ye bir rüçhan alacağız ve bu 36 lot edecek. Tabii SPK bu büyük bedelli sermayesini onayladıktan sonra, yani onaylama gerçekleştikten sonra büyük bir rağbet olacağı kesin. Ben 4 hanelere çıkabileceğini söylemiştim o dönem. Hala bu sözümün arkasındayım. Eğer SPK onaylarsa ve %3603'ü onaylarsa bu büyük bir rüçhan için büyük bir 1 TL'lik rüçhan için 36 lot gibi bir bir dağılım olacak ve bu bayağı bir yatırımcıyı cezbeder. Benim daha önceki söylediğim sözlerden ben kesinlikle şüphe duymuyorum. Eğer 3603'lük sermaye artırımını SPK onaylarsa tavan serilerin başlayacağını ve 4 hanelere kadar çıkabilecek durumda bir hisse. Mevcut sermayesi 260 milyon olmasına rağmen 6 milyon 800 bin gibi düşük bir ödenmiş sermayesi var. Yani bu kadar düşük öz sermayesi olan bir hissenin bedeli sermaye gideceği tahmin edilebilir. Ve bu da %3603 gibi bir bedeli sermaye artımıyla yüksek bir gelir yapması ve bu geliri yeni yatırımlarda kullanması ve artı bu Kanal İstanbul projelerinde de yer almak istediğini biliyoruz Yeşil Yatırım'ın ve bu büyük yatırımlarda daha ileriye gideceğini söyleyebiliriz. Şu an düşüşlerde 140'larda ama benim o videomdan 2 ay geçmesine rağmen hala SPK'dan bir onay gelip de bedelli için herhangi bir işlem başlatılmadı. Daha yolu uzun. Benim tahminim onaylama da gerçekleşir. Bedelli sermayede herhangi bir eksikliği olduğunu zannetmiyorum Yeşil Yatırım'ın. Mali durumu da iyi. Dediğim gibi eğer SPK'dan onay geldiği zaman tavanlar başlayıp 4 hanelere çıkması işten bile değil. Yani korkmanıza herhangi bir neden yok. Bu düşüşleri şu an 140'larda ama hissenize sahip çıkmanızı tavsiye ederim. Tabii benim bu söylediklerim kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi SPK'nın uyarısı gereğince yatırım yapmadan önce yatırım danışmanlarınıza, aracı kurumlarınıza, anlaşmalı yatırım aracı kurumlarınıza, anlaşmalı danışmanlarınızdan bilgi alarak yatırımlarınızı yönlendirmenizdir. Aksi takdirde beklenmeyen sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Bu da borsada olağan bir şey. Yani Yeşil Yatırım hissedarlarının korkmaması gerektiğini, bu düşüşün daha önümüzde sermaye piyasa artırımının gerçekleşeceğini, yani bir rüçhanın, 1 TL'lik aldığımız rüçhanın 36 lot edeceğini buna göre düşünerek beklentide olmalarını tavsiye ederim. Eğer SPK onay gelince taleplerin yükseleceğini öngörüyorum. Herkese sevgiler, saygılar.